Özcan, ben şunları aldım.
Ama ben burada sadece çalışıyorum ha.
Lan oğlum, ben de biliyorum senin burada çalışan olduğunu. Kasada açık çıkarsa alacağın haftalıktan düşersin ya.
Ula böyle diye diye haftalık bırakmadınız. Tüm akrabalarım gelip bedava alışveriş yapıyor. Arif hocam?
Lan yoksa seni de mi sınıfta bıraktım?
Yok hocam, ne bırakması? Tanımadınız mı beni? 233 Özcan, sınıf birincisiydim.
Burada ne yapıyorsun? Mezun olmadın mı sen?
Oldum hocam, oldum. Ama atanamayınca kasiyer olarak işe başladım.
Allah Allah.
200 liralık alışverişe yumuşatıcı hediye vereyim mi hocam?
Yok, sağ ol.
Niye müşteriyi lafa tutuyorsun lan?
Pardon patron, özür dilerim.
İşine bak. Aa, Arif hocam.
Sen kimsin?
244 Harun hocam. Beni sınıfta bırakmıştınız.
Sen ne iş yapıyorsun burada?
Ben bu marketin sahibiyim hocam. Bunun gibi 10 şubemiz daha var.
Cüzdanımı arabada unutmuşum.
Alın, sonra ödersiniz hocam.
Babanın dükkanı mı ulan? Gitsin cüzdanını alsın, öyle gelsin.
Keşke sınıfta bırakmasaydım. Kasiyer olur sürünürdün.